Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım örgü modeli ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait. Bebek battaniyesi olarak tasarladım. Sizler dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Birçok renk ile de örneği farklı hale getirebilirsiniz. Ben bugün tek renk olarak çalışmak istiyorum. Tercihi sizlere bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlarım. Zincir sayımız bir örneğimiz üç zincirden oluşmakta. Sizler hangi alanda kullanmak isterseniz zincir sayınızı ona göre ayarlarsınız arkadaşlarım. üç ve üçün katları olarak başlayabilirsiniz. bir, iki, üç geriye doğru saydım. Dördüncü zincirimin üzerine ikili trabzan çalıştım. İlk sıra olarak alt taban oluşturmak istiyorum. Ve alt taban olarak bugün iki kere de çekip topladığım ikili trabzan çalışıyorum. Gördüğüm her zincirin üzerine tek tek batarak trabzan çalışıyorum. Sizler zincirin üzerine de başlayabilirsiniz. Alt sırada hangi alt tabanı oluşturduysanız bebek battaniyesi yaparsanız eğer bitişte de aynı alt taban üst taban olarak aynı şekilde çalışıp bir bütünlük sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Hemen alt tabanımı oluşturdum. üç zincir çektim ve örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Tığımın üzerini sarıyorum. İlk trabzanımın üzerine bir trabzan. Her zamanki gibi bu bizim kenar trabzanımız. Tığımızın üzerini sarıyorum. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Dördüncü trabzanın üzerine bir trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya dördüncü trabzan, aynı noktaya beşinci trabzan. üç trabzan atladıktan sonra dördüncü trabzanın üzerine beş tane trabzan çalıştık. Tığın üzerini sarıyorum. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Tekrar dördüncü trabzanımın üzerine aynı noktaya beş tane trabzan çalışıyoruz arkadaşlarım.
İnanılmaz kolay bir örnek. beş tane trabzanımı çalıştım tekrar. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Dördüncü trabzanımın üzerine tekrar aynı noktaya beş tane trabzan çalıştım arkadaşlarım. dört ve beş. Bitişte de aynı şekilde bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü trabzanın tepe noktasına bir trabzan. En son kenar zincirimizin üzerine de bir trabzan çalıştık ve kenar trabzanımızı oluşturmuş olduk. Bakın bu şekilde ilk sıramızı tamamlamış olduk. Tekrar üç tane zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Hemen kenar trabzanımı da yapmış oldum. Bir tane, pardon, burada zincir çekmiyoruz. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın bir alt sırada üç tane trabzan atlamıştık biliyorsunuz. İkinci ortadaki yani ikinci trabzanın bu şekilde bakın arkadan içten dışa doğru tığımı geçirdim. bir, iki, üç. Üçlü bir trabzan çalıştım. Bir zincir. Buradaki beş trabzanımı sayıyoruz. bir, iki, üçüncü yani tam ortadaki trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar bir zincir, tığın üzerini sarıyorum. Alt sırada atladığımız üç tane trabzanımızın ikinci trabzanımıza bakın bu şekilde tığımı içten dışa doğru geçirdim ve bir, iki, üç. üç kere de çekip topladığım bir trabzan, bir zincir. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Bir zincir. Tekrar alt sırada ikinci trabzanımın içten dışa doğru tığımı geçiriyorum ve burada üçlü bir trabzan çalışıyorum. Bir zincir, bir, iki, üçüncü trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar bir zincir. Tekrar burada alt sırada biliyorsunuz üç trabzan atlamıştık. İkinci trabzanımın içten dışa doğru bu şekilde. Burada aynı şekilde üçlü yani üç kere de çekip topladığım bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Kenar trabzanım ve ikinci kenar trabzanım. Bakın örneğimizin ikinci sırası da bu şekilde. Bu örnekte şöyle bir güzel taraf var arkadaşlarım. Örneğimiz çift taraflı kullanılabilir. Şahane bir örnek. Her iki tarafı da farklı görünüm, görünümde, iki tarafını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. İki tarafı da gerçekten çok güzel oldu. Kenar trabzanlarımı çalıştım. Tığın üzerini sardım. Bakın burada beş tane trabzanın Üçüncüsüne sık iğne çalışmıştık. Bu sık iğnemin üzerine tekrar <clears throat> pardon ilk sırada çalıştığım gibi beş tane trabzan çalışıyorum aynı noktaya. beş tane trabzanımı tamamladım. Tığımın üzerini sardım. Tekrar bakın bu beş trabzanımın tam ortasına sık iğne çalışmıştık. Bu sık iğnemizin orta boşluğuna batıyoruz ve aynı noktaya beş tane trabzan çalışıyoruz. üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı tamamladım. Bakın tığımın üzerini sarıyorum tekrar. Buradaki sık iğnemin üzerine aynı şekilde beş tane trabzan çalışıyoruz. üç, dört ve beş. beş trabzanımı tamamladım. Kenar trabzanlarımı da aynı şekilde iki trabzan yaparak tamamlamış oldum. Bakın bu sıramızda aynı şekilde ilk sıraya geri dönüş yaptık arkadaşlarım. Bakın şu şekilde yakından iki tarafı da farklı görünüyor. Sizler de fark edeceksiniz. Birkaç sıra daha yapalım. Hemen tekrar üç zincir çektim ve kenar trabzanımı tamamladım. Tığın üzerini sardım. Şimdi burada yapacağımız işlem, bakın alt sırada bu trabzanları, yani alt tabanı yapmamızın sebebi bu örneğimizin başlangıç yapmamız için trabzana ihtiyacımız vardı. Elbette zincirin üzerine de yapabilirsiniz. Alt taban oluşturmadan, lakin şu trabzanları bakın şunları daha düzgün durabilmesi için ben trabzan çalıştım. Devamlılık adına buralarda trabzan olduğu için buraya da trabzan çalışmak istedim. Bakın şimdi yapacağım işlem, artık bu sıradan itibaren örneğimiz hep aynı şekilde devam edecek. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar bakın bu üçlü trabzanımı içten dışa doğru tepe noktasına battım. bir, iki, üç. Üçlü bir trabzan çalıştım. Tekrar bir tane zincir. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepe noktasına sık iğne. Bir zincir. Tekrar tığımın üzerini sardım. Zincir boşluğundan bakın şu zincir boşluğu değil, bu ara boşluktan trabzanımın tepe noktasına içten dışa doğru şu şekilde geçiş yapıyorum ve burada bir üçlü trabzan çalıştım. Bir zincir, bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar bir zincir, tekrar içten dışa doğru trabzanımızın Tepe noktasına üçlü trabzan yaparak örgümüze devam ediyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar bir zincir, tığın üzerini sarıyorum. Tekrar içten dışa doğru bu alttaki trabzanımızın tepe noktasına çalışıyoruz. bir, iki ve üç. Üçlü bir trabzan. Tekrar kenar trabzanlarımızı da tamamlıyoruz ve sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Biraz evvel bahsettiğim gibi bakın, örneğimizin bir tarafı bu şekilde, bir tarafı bu şekilde. Hangi tarafını daha çok beğendin derseniz bana, ben tasarlarken bu tarafını daha çok beğendim. Lakin iki tarafı da yani farklı örnek olarak görünüyor. Çift taraflı bebek battaniyesi rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen zincirimi çektim. Kenar trabzanımı oluşturdum. Tekrar bakın burada sık iğnemiz var. Yerleri belli. Buraya aynı şekilde tek sık iğnenin üzerine beş tane trabzan çalışıyorum. Yani ilk sıraya tekrar geri döndük. Örneğimizin ilk sırası şu an çalıştığım sıra üç, dört ve beş. Örneğimiz her iki sırada bir kendini yenileyen bir örnek. Gerçekten çok güzel tasarım oldu. Gelin yeleği olarak da rahatlıkla yapabilirsiniz. Her iki sırada renk değiştirip bebek battaniyeleri, bebek yelekleri dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Çok beğendiğim bir tasarım oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, tekrar kenar zincirimi aynı şekilde kenar trabzanımı da çalıştım ve burada sıramı tamamlamış oldum. Tekrar örneğimizin ikinci sırası da bu şekilde bakın trabzanımı oluşturuyorum, tığımın üzerini sarıyorum. Bu alt sırada üçlü trabzanı içten dışa doğru tığımı geçiriyorum ve üçlü trabzan, bir zincir, bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir sık iğne, bir zincir, tekrar içten dışa doğru bir alt sıradaki üçlü trabzanın tepe noktasına aynı çalışmayı yaparak örneğimize devam ediyoruz. Takıldığınız yerlerde videoyu geriye doğru sararsanız arkadaşlarım aynı şekilde devam ettiğini sizler de göreceksiniz. Evet, pardon, başlarda zincir çekmiyoruz. Bu şekilde benim anlatabileceğim bu kadar.
Takıldığınız yerlerde videoda yorumlarda belirtirseniz yardımcı olurum arkadaşlarım. Bakar mısınız güzelliğine? Çift taraflı diye bahsetmiştim. Bu şekilde bakın, bir tarafı bu şekilde, bir tarafı bu şekilde. Siz hangi tarafını beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlarım. Ben iki tarafını da çok beğendim. İki tarafı da farklı güzellikte. Ben size burada bakın bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakın örneğimiz bir yüzü bu şekilde, diğer yüzü bu şekilde. İki tarafı da rahatlıkla kullanılabilir. Şahane bir tasarım oldu arkadaşlarım. Evet. İnşallah verimli bir video olmuştur. Kesinlikle öneriyorum. Sizler de tasarım örgülerimden faydalanıp aile ekonomisine katkı sağlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde şahane bir tasarım. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Güncel trend örgü modelleriyle de sizlerle paylaşımlar yapmak istiyorum. Evet arkadaşlarım, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.